Dinler tarihinde birçok olay vardır. Günümüzde de ilişkilendirilir. Firavun ve halkının başına 10 felaket musallat olmuştur. Felaketler birbiri ardına gelir. Bunlardan ilki Nil Nehri'nin kana dönmesi ve kızıl akmasıdır. Sırasıyla Mısır'ı kurbağalar istila eder, insanlar ve hayvanları bitler sarar, çekirge sürüleri insanlara saldırır, çiftlik hayvanları salgın hastalıktan ölür, insanlarda uyuz hastalığı salgın haline gelir, yıldırımlar ve şimşeklerden birçok yangın çıkar, 3 gün boyunca zifiri karanlık olur. En son tüm Mısırlı ailelerin ilk erkek çocukları ölür. Bu felaketler Tevrat'ta olduğu gibi İncil ve Kur'an'da da yer alır. En son Musa ve halkı Mısır'ı terk ettiklerinde felaketler de biter. Kanlı Nehir olayına benzer bir olay günümüzde de olmuştur. Hindistan'ın Kerala eyaletinde Temmuz-Eylül 2001 tarihinde gökyüzünden kızıl ve yoğun bir yağmur yağmaya başladı. Her yer kızıla boyandı ve akarsular, nehirler kızıl akmaya başladı. Durum kısa sürede geçmediği için lokal bir çöl yağmuru veya toz taşımı olamazdı. Günlerce ara ara kızıl yağmurlar devam etti. Bilim adamları bu kızıl yağmur suyunu incelemek istediler. Yapılan analizlerde element bazlı partiküller olarak Hint hükümetince açıklamalar yapıldı. Hint hükümetinin ilk raporu atmosfere giren bir meteorun bölge üzerinde patlaması ile oluşan tozların bu yağmurlarla birleşmesi şeklindeydi. Olay bir şekilde zaman içinde unutulup gider veya üzeri kapatılır, bilinmez. Daha sonraları bölgede araştırma yapan başka bilim adamları ağaç yosunları üzerinde daha önce rastlanmamış tek hücreli canlılara rast geldiklerini rapor etmeye başlarlar. Bu arada tarihler 2003 yılını göstermektedir. Bu tek hücreli canlıların tartışmaları 2011 yılına kadar sürer. Bu tarihlerde yapılan bir açıklama mantar sporlarının Avrupa'dan rüzgarlarla Hint Okyanusu'na taşınması sırasında bu olayın ortaya çıktığı açıklanır. Bu olay günümüzde tekrar gündeme gelir. Nedeni ise bölgedeki bu yağmurlarda rastlanan tek hücreli yaşamın bazı meteor parçacıklarında fosil olarak yer almasıdır. Şimdi bilim adamları Hindistan'daki bu tek hücreli canlıların bir DNA'sı olması nedeniyle yaşam taşıyor olması ihtimalini yüksek kabul ediyorlar.
Dünyadaki yaşamın uzaydan gelen mikro yaşamsal parçacıklardan başladığını kabul eden panspermi teorisyenleri bu olayın kendi teorilerinin ispatı olarak kabul etmeye başlamışlar bile. Kızıl yağmurun içinde taşınan milyarlarca tek hücreli canlı dünyaya nereden ve nasıl geldi hala gizemini koruyor. Önümüzdeki günlerde Satürn'ün uydularında benzer kızıl tek hücreli yaşamlar olduğu açıklandığında bu yağmurun gizemi de çözülebilir belki. Kendi araştırmalarınıza yorum olarak ekleyebilirsiniz. Ayrıca merak ettiğiniz konuları sorabilirsiniz.